Sevgili kardeşler, ben bunu kesin bir şekilde söyleyebilirim. Şu anda o Filistin'deki masumlara destek olmak, beraber olmak Mehdi'ye, Hazreti İsa'ya adeta asker olmak demektir. Ve şu anda yani Siyonizme, yani o zihniyeti savunanlara taraftar olmak adeta Deccal'a asker olmak demektir. Bu kesindir yani. Bu kesindir. İster Hazreti Mehdi şu anda olsun, ister olmasın. İster Hazreti İsa bulunsun, ister bulunmasın. Gelmiş olsun, ister gelmiş olmasın. Şu andaki hadise ile yani kesinlikle bu mezlumlarla beraber olmak Hazreti İsa ile Hazreti Mehdi ile beraber olmak demektir. Diğerleriyle beraber olmak Deccal ile Süfyan ile beraber olmak demektir. Onlara asker olmak demektir. Cenab-ı Hak bizleri ve bütün ehli imanı böyle yani gerçekten yani yakıcı yani zulümlerden muhafaza eylesin. Evet. Şu anda yani olan hadise bir deccaliyet, bir mehdiyet, bir yani İsevilik, bir yani hani Süfyanilik hadisesidir yani. Yani Üstadımız da diyor ya, biz ahir zamanın bir feslinde geldik. Belli bir bölümünde geldik. Ahir zaman fitnesi uzundur. O uzun fitnenin bir bölümünden geldik. O ahiri deccal, ahiri zaman fitnesi işte Deccal ile Süfyan'ın fitnesidir. Onlara karşı mücadele verecek olanı Hazreti İsa ile Hazreti Mehdi'dir. Ve onlara karşı mücadele veren onlarla beraber olur. Onlarla beraber mücadele eden Deccal'a, Süfyan'a asker olur. İster Deccal olsun, ister olmasın.
Ama vazife var yani.
Tabii o vazifeler şu anda o vazifeler icra ediliyor demek istiyorum. O vazifeler şu anda icra ediliyor. Hazreti İsa Aleyhisselam'ın dinine mensup olan İseviler diyor, İsevilik hurafa olan, İseviliğe karışan bozuk yani hurafalardan kurtulup ondan sonra İslamiyet'e tabi olur, İslamiyet'le birleşir. Hazreti İsa Hristiyanlıkla İslamiyet birleştikten sonra diyor, yani kuvvetli bir güç kazanır ve o düşmanları yener diyor inşallah. Şu anda o güç oluşuyor. Bakınız hakikaten bugüne kadar böylece Hristiyanları, Müslümanları birleştiren, yani bir noktada yani gerçekten insanlık için çırpınacak bir hale getiren bu hadise kesinlikle Deccaliyet ve Süfyaniyetin bir parçasıdır ve onlara karşı mücadele Hz. İsa ve Hz. Mehdi aleyhisselamın yani bir hizmetidir, bir harekatıdır. Cenab-ı Hak bizi Deccallerle, Süfyanlarla beraber eylemesin inşallah. Yani şu anda Rabbim ehli imanı muhafaza eylesin. Hadise inşallah müsbet bir şekilde netice verecek. Ama bunlar bu zulmü ile kendi başlarına gelebilecek bir cezayı hak ediyorlar. Hak ediyorlar.